Merhabalar, bugün Türk Traktör ve Ziraat Makineleri hissesini beraber çizeceğiz. Arkadaşlar dikkat edelim, hisse çok güzel düşünüm yaşamış. Özellikle şu noktalar artık kağıdın yukarı yönlü hareket yapacağını gösteriyor. Dikkat edelim buraya. Evet, burada güzel bir neyimiz var arkadaşlar? Kanalımız var. Kanalımızı oluşturalım. Yani mükemmel çalışmış. Hatta şu an bu kağıt için yukarı yönlü hareket çok büyük ihtimal. Sıkışma bitmiş. Kanal direncimize değmiş. Kağıdımızın artık zamanı kalmamış diyelim. Şurası bu kağıt için stop noktası. 656.56 stop noktası ve yüksek bir destek. Şurası bizim için güzel bir destek. Bu kağıt 3-4 kere buraya değmiş ve kağıt yukarı yönlü hareket yapmış. Burası da bizim için güzel bir destek olarak kabul edilebilir. Şuraya bir dikkat edin. Burada bir kesişim var. Yani şurası artık bu kağıt için hareket yönü sıkışmanı. Yani burada bir üçgenimiz var. Hatta bu boy kadar ne yapacaktır? Bu kağıt hareket edecektir. Orta vade demeyelim, hatta uzun vadede. Uzun vadedeki hedefimiz biraz bu kağıt için daha fazla. Çok güzel bir grafiği var. Grafikte artık dönüşü vermek istiyor. 1497 seviyeleri bu kağıt için en yüksek hedeflerimizden bir tanesi. <clears throat> Kağıdın direnç noktalarına devam edelim. Şurası da bir direnç ve aynı zamanda burası da ne olmuş arkadaşlar? Bir toplama alanı olarak oluşmuş. Peki en kısa vadeciler için de şu direnç güzel bir kısa vadede çıkış noktası olarak kabul edilebilir. Buradan giren bir kişi şu kanal kırdıktan sonra 756 kısadaki çıkış noktamız. Arkadaşlar stopumuz 656 çünkü bunun altı kağıtta uçuruma sebep olabilir. Hemen hacim ortalamasına bakalım. Evet, hacim ortalaması da güzel bir noktaya gelmiş, artık toplama da tamamlanmış gibi. Yani şu alan bizim ne alanımız arkadaşlar? Toplama alanımızdı. Toplama alanımız tamamlanmış gibi. Yani bura artık hacim ne olmuş? Azalmaya başlamış. Hacimsiz bir düşüş gerçekleşmiş. Şu düşüş hacimsiz bir düşüş olmuş ve hacimsiz de yukarı çıkmak isteyecektir.
Şurası güzel bir dirençten bir tane daha kabul edebiliriz ve şurada da zaten ikili tepe yaptıktan sonra kağıt aşağı yönlü hareket yapmış. İkili dibini tamamlamış. Aslında kağıdın orta noktası burasıdır. Yani bu alanlar içinde hareket yapıp hareketine devam etmiş. Bir de otomatik fib uzatmasına bakalım. Hatta biz de çizelim ama kendisi bize oluştursun. Şurada burayı da bir 100 gün olarak kabul edelim. Ve şurada alanda bize neyi vermiş? Destekleri vermiş. Hatta ben de oluşturacağım bir tane trend tabanlı. Çünkü şurada güzel bir trendimiz var. Öncelikle bu noktalarda bizim artık çıkış noktalarımız ve yukarı yönlü ne olacaktır arkadaşlar? Destek noktalarımız olacaktır. Destekler burada, dirençler burada. <clears throat> Yani kağıdın sıkışması tamamlanmış. Hacmi tamam. Artık buradan hedef fiyatımız 1497. Güzel hareketler bekliyorum. Şuraya başka oluşturacağımız bir durum var mı? Evet, şurada da bir tane oluşturabiliriz ama ona fazla gerek duymuyorum. Şura bir çanak, bir çanak kadar aşağı düşmüş. Hatta bu çanak kadar da bir hareket daha olabilir. Şöyle göstereyim size. Evet, bakın şuradaki yayı görelim. Bu çanak katlamaya ne yapacaktır arkadaşlar? Büyük bir ihtimal gidecektir. Yani şu boy kadar da yine yukarı hareket görülecek. Hatta şunu da gösterelim. Şunu bir kolonlayalım. Evet. Şuradan geri alalım noktamızı. Bakın arkadaşlar, bu hareket üzerinde kağıt yukarı yönlü ne yapacaktır? Bir hareket yapacaktır. Aslında şurayı kıramamış. Burada piyasa kötüleşti. Dayanamadı. Hiçbir kağıt dayanamadı zaten bu piyasanın hareketine. Piyasadan dolayı yine bir aşağı gerilim yapmış. Burada da en azından bir tepki alışı alıp şu noktaları kesin görecektir. Bu noktaları gördükten sonra da geri 1000 kulübüne gideceğini düşünüyorum. Kağıt güzel bir kağıt. Şirket iyi bir şirket. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hacmi de azalmış. Yani kağıt toplam alanını da bitirmiş gibi duruyor. Artık toplama da tamamlanmış. Üçgenimiz tamamlanmış. Kanal desteğimiz tamamlanmış. Yani kağıtta ne ararsak bütün formasyonlar tamamlanmış. Artık yukarı yönlü hareketini bekliyoruz. Sevgili arkadaşlarım, burada bahsi geçen hisse kesinlikle bir eğitim çalışmasıdır. Alsat tavsiyesi içermez.